Anne, senin yokluğunda anladım anne. Hasretin çaresizce yakarmış. Bir boşluk ki dolmuyor, yokluğunda anladım anne. Yanımda olsaydın kimse üzmezdi. Şimdi uzaklardasın. Arasam da sesin gelmiyor anne. Yaşarken hasretle hüznüm oldun anne. Ne olurdu gelebilseydin keşke. Rüyalarımda değil, kokunu alabilseydim keşke. Şimdi uzaklarda melek oldun anne. Sen benim canım, dünyaya geliş sebebim. Benim sessiz kahramanım, ela gözlü meleğim. Anne ol da anlarsın derdim. Ben büyüdüm, anladım anne. Yemeyen yediren, giymeyen giydiren, onlarla ağlayıp onlarla gülen. Anne demek aşkmış anne. Ben aşkımı toprağa gömdüm. Şu acımasız dünyada tek gerçek senmişsin anne. Sen rüyalarıma gelince mutluluk duyuyorum. Yüreğimdeki hasretle uyanıp sağımda solumda bulamıyorum. Ellerim boş, gözlerim yaşlı. Sensizlik öyle zor ki anne. Zaman hızla akıp giderken beni sana yaklaştırır anne. Sana olan özlemimi gidermek istiyorum. Ömrümün değişmeyen kahramanı. Seni çok ama çok seviyorum. Cennetin en güzel köşesinde Allah'a emanet ediyorum.